Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber lol bebeklerimizi yüzdürüyoruz. Bu pembe saçlı lol bebek. Bu da mavi saçlı lol bebek. Bu da sarı saçlı lol bebek.
Onu göremedik. Bir daha gösterelim.
Şöyle.
Evet.
Bu da turuncu saçlı lol bebek sanırım. Şimdi kremlerini sürelim.
Evet.
Arkanı dönsün. Şimdi bunu atlatalım.
Hoppa! Yüzüyor. Çüp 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 çüp. Tamam.
Şimdi de sarı saçlı.
Güneş kremi mi sürüyoruz?
Evet. Hemen bunu da atlatalım. Şimdi mavi saçlı lol bebek. Şimdi bunu da atlatalım. Ve son olarak pembe saçlı lol bebek hemen. Ve onu da atlatalım.
Evet. Biraz suda eğlensinler.
Asana asana asana.
Su savaşı mı yapıyorlar şu an?
Evet. Şimdi ben size limonatalarınızı vereceğim.
Oo, yaşasın LimonataZamanı.
Koyamıyoruz. Tamam. Dikkatlice koyacağım. Bu düştü. Dur, orada olmasın. Şimdi bunu da koyalım son olarak. Hazır. Şimdi de içirelim. Pembe gel. Pembe geldi, içti. Çok güzelmiş tadı. Yuppi. Şimdi mavi bebek geldi. Çok güzelmiş tadı. Şimdi de turuncu geldi. Çok güzelmiş tadı.
Serinlediler limonatayla bu sıcak günde.
Evet.
Şimdi altın saçlı içmedi limonatasını.
Evet. Gel bakalım. Şimdi bunları ben dizeceğim eve. Hemen mutfağımızı bulalım. Eve ilk önce dizmemiz gerek.
Tamam.
Şunları anneme vereyim ben.
Şimdi biraz eğlensinler.
Şimdi al sana, al sana, al sana.
Ben yüzdüreyim galiba bile.
Tamam, yüzdür.
Yay, gel hadi al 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 al. Yüzemem, yüzemem, yüzem, yüzem, yüzem. Yüzem. Oo. Açtım ağzımı. Baloncuk çıkartacağım.
Evin kaydırandan da kayabilirler aslında.
Geleceğim ben kayarken.
Şöyle. Bir dakika. Şöyle takalım.
Hemen şunu tutalım. Şuradan.
Tamam. Hadi bakalım.
Şimdi ben yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. Herkes sıra olsun.
Şöyle.
Herkes sıra olsun, beklesin beni. İlk önce
Pembe saçlı.
pembe saçlı. Şöyle ver anneciğim. Hemen.
Hop.
Ay.
<laughs> Kaydırak da düştü.
Komik oldu azıcık arkadaşlar.
Evet.
Anne önünü çevirsen olur mu?
Hı, tamam.
Onlar da düştü oldu. Ve sıra mavi saçlıda. Geliyorum pembe saçlı. Önümü döneyim. Geldim. Bir dakika şunu da çevireyim. Hazır mı? Hemen oldu. Hemen önümü göstereyim. Şimdi sırada sıra var. Ve son olarak turuncu da sıra. Bakın. Şimdi kayması gerek. Ay! Hadi yüzdür yüzdür yüz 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 yüz. Ben şimdi kurulanmak istiyorum.
Evet, hepsini yavaşça kurulayalım.
Hemen gel bakalım. Gel bakalım. Bu gelsin ya da. Şimdi buraya da iki tane gelecek. Şimdi bunları
Güzelce kurulayalım onları şununla.
tamam. Bir tane de versen olur mu anne?
Tabii.
Üstünü örteceğim, öyle kurusunlar. Bekleyecekler böyle. Şimdi ilk önce şunu şöyle kurutalım ve açalım.
Şimdi ne yapacaklar?
Anne şunu alabilir misin? Şimdi bunlar uzanacaklar gibi.
Şezlong'da mı?
Evet, bu uzandı. Bu uzandı. Sığmıyor bazen. Anne yardım edebilir misin?
Tabii ki. Sen de onu düzelt ayaklarını. Sarı saçlıyı.
Hangisini?
Bunun şezlongu şu şekilde arkadaşlar. Diğerinin böyle. Diğer ikisi de buraya beraber uzanacaklar.
Bunlar da gelsin. Çıktılar. Anneciğim.
Evet. Yan yana biraz sıkıştılar sanki.
Evet, şöyle.
Biraz şöyle alt alta. Evet, şimdi burada güneşlenip dinleniyorsunuz. Limonatalarınızı ister misiniz?
İsteriz.
Evet, şöyle.
Hemen
Limonatalarımızı da gösterelim.
böyle bir tane yeşil, iki tane yeşil yani. Şöyle çevireyim siz anlayın.
Hı hı.
Bu da pembe, bu da siyah ve beyaz.
Süper. Dağıtalım bunları şimdi.
Şimdi
Yanlarına bir yere koyalım.
ilk önce bir masa alalım buradan.
Aa, evet.
Şöyle koyalım. Suyu dökelim buradan.
Bir tanesine de şöyle de bir masa bırakabiliriz.
Bunu da böyle.
Tamam, güzel oldu.
Tamam. Şimdi bunu dikkatlice yavaş
Şöyle aralarına koyalım masayı.
koyalım. Anne yardım etsin olur mu bununla işte?
Tabii ki.
Çünkü şeylerin kafasını, evet.
Bunun yeşil mi? Tamam.
Bunu da koy. Anne bunu da yardım etsene. Hep düşüyor bu arada arkadaşlar.
<laughs> Hepsi devrildi.
İkisini aynı anda dikkatlice. Bu olsun ya.
Şöyle yapalım.
Bu olmasın bu oyunda. Şunları böyle getireceğim.
Tamam, hepsi birazdan ayağa kalkıp içer o zaman.
Şimdi anne ben koyabilir miyim anne?
Şöyle onları da alalım. Yardım istemiştin ya.
Yok.
Tamam.
Bunda galiba zorlanmayacağım. Ama zorlanırsam şimdi evet.
Söylersin tabii ki. Tatlım.
Şunu alayım.
Pembe olan pembe saçlının olsun bence.
Evet. Bu da bunun.
Siyah olan sarı saçlının olsun.
Bir dakika. Hemen almamız gerek o pembeyi. Anneciğim. Bu arada yardım etsen olur.
Anneciğim ben yardım edeyim istersen. Hemen onları da koyalım. Sonra bitirelim videomuzu.
Şunu da. Şunu da yardım et.
Biraz bunlar düşüyor galiba ya.
Evet.
Ben halledeyim. Bir dakika.
4 tane oldu. Zorlanmamız gerekiyor.
Evet, zorlanmamız normal. Ellemesen anneciğim, ben halledeyim.
Evet.
Hı. Süper.
Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Öptüm sizleri. Çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Bye bye. Yorumda olur.
<laughs>
İçtikleri de yorumda olur. Her şey yorumda olur. İzleyebilirsiniz bizi. Bay bay. Öptüm gene.